Merhabalar canlarım, hayırlı günler, mutlu günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla sizlerle birlikteyiz. Bu açılımımızda aklınızdaki kişi ilahi adaletin neresinde? Hayatında <clears throat> ilahi adalet ne durumda sizlerle bir değerlendireceğiz. Her zaman olacağı gibi kolektif bir açılım olacak. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve açılımlarımı başından sonuna kadar dinleyen bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı göstermek ve benle aranızdaki alma verme dengesini koruyabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz canlarım. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, harf kesen burada. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi tabii ki totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım. Bugünün harfleri nelermiş? İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim bir Edirne'nin E'si daha. Üçüncü harfim Diyarbakır'ın D'si. Dördüncü harfim Zonguldak'ın Z'si. Beşinci harfim Fransa'nın F'si. Altıncı harfim Adana'nın A'sı. Yedinci harfim U ya da Ü harfi ve son harfim Bursa'nın B'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlandı? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet, bugünün harfleri bunlar da. Peki bugün kendinizde ve yapabileceklerinizde keşfetmeniz gereken cümleniz neymiş? Bugünkü farkındalık cümleniz. Evet, şöyle der. Harekete geçmeden hangi ihtimalin gerçekleşeceğini bilemezsin. Her ihtimali düşünerek karar vermek, harekete geçme ve neticeye giden zamanından çalar dedi. Demek ki çok fazla düşünmeyeceksin harekete geçerken. Sonuçta hangi ihtimal olumlu mu olur, olumsuz mu olur? Bunu hiçbir zaman hangi konuda harekete geçersen geç bilemezsin. Geçmeden bilemezsin. O yüzden harekete geçmekten korkma, zamanından ve neticeden giden yoldan çalma dedi.
Peki bugünkü işaret mesajını alalım. Bugünkü işaret mesajınız neymiş? Düşmanlıklar şöyle der. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat dedi. Evet. Demek ki bugün yüzünüze gülen herkesi dost sanmayın canlarım. Peki bir de aklınızdaki kişiden birkaç cümle alalım. Size karşınızda olsa ne söylemek istermiş? Gel bakalım. Evet. Ne söylemek istermiş? Benimle evlenmeni istiyorum dedi. Beni anlamana ihtiyacım var. Bu ilişkiyi sabote ettiğim için pişmanım. Senin sevgin kendimi daha iyi hissetmemi sağlıyor ve sana öyle davrandığım için utanıyorum. Bunu hak etmedin dedi. Peki ben ilk önce aklınızdaki kişinin kısaca size duygularını sormak istiyorum. Daha sonra da ilahi adalet diyeceğiz. Bakalım duygular ne yöndeymiş size karşı. Şimdi canlarım, kişinin size karşı duygularını sorduğumda bir kere duygularında şu var: en büyük hatayı, en büyük sıkıntıyı çevresel faktörlerin ağzına bakmakla, birilerinin yönlendirmesiyle hareket etmekle yaşadığını söylüyor. Yani birilerinin aklına uydum, birilerinin ağzına baktım, birilerinin yönlendirmesi, tesiri, etkisi, işte bilinçaltıma kodlanan konular bende sıkıntı yarattı diyor. Bir kere benim sevilmeye ihtiyacım var. Sevilmeye ihtiyacım da vardı. Ama bu süreçte çok fazla sevgiden ziyade etrafımdaki insanların bilinçaltına, etrafımdaki insanların beklentilerine, onların ne söylediğine, onların kafamı karıştırmasına hep müsamaha gösterdim, hep müsaade ettim ve gereken adıma, eylemselliğe bu niyetler, bu süreçler yüzünden bir türlü giremedim diyor. Ve bu süreçler Onun bir şeyleri yapabilecek potansiyeli varken yapamamasına, çok fazla tesir ve etki altında kalmasına vesile olmuş. Şu aralar açıkçası kendini bu konularla ilgili dalgın ve düşünceli hissediyor. Çünkü ilişkiniz bir üst boyuta taşınabilecekken, ilişkiniz güzel bir seviyeye, güzel bir mertebeye, boyuta gelebilecekken mecburi bir şekilde ayrılık yaşandığını, severek ayrılıklar yaşandığını, birbirinizden severek uzaklaştığınıza inandığı bir yapısı söz konusu. Ve açıkçası sen gittin ben bittim. Şu anda kendimi sensizken eksik ve viran hissediyorum, yoksun hissediyorum, noksan hissediyorum dediği bir süreci de hakim. Bu kişi kesinlikle imparator yapısıyla, soğuk yapısıyla, ketum yapısıyla, kendine ilgili taviz verememesi, duygularını içinde yaşaması, sürekli bir şeylerle ilgili çok fazla belki kıskançlık yapması, gereksiz takıntı yapması, hissiyatlarını açığa çıkartmaması, arada ciddi bir sadakatsizlik ve güvensizlik yaratmasına sebep olduğunu, çok fazla ilişkinin ve sürecin sorumluluğunu üzerine alamadığını, alamadığı gibi de <clears throat> aslında ilişkinin dengesini alt üst eden tarafın, ilişkide dengeyi sağlayamayan tarafın kendi olduğuna inandığı bir süreci de söz konusu diyebilirim. Bu kişi sadakat ve güven konusunu sarstığı için bir şeyleri dengeye oturtamadığı, bir şeylerle ilgili sorumluluğu ve üzerine düşen vazifeleri ele alamadığı için ya da yoluna koyamadığı için aslında bir noktada çok fazla zorluk ve sıkıntı çektiğini, buna dair netleşememek, buna dair kendini belli edecek tutumlar sergileyememek onu da zorladığını söylüyor. Burada çok fazla kıskançlık enerjisi alıyorum. Tarafların ikisinde veya birinde çok fazla kıskançlık enerjileri olabilir. Çok fazla bir şeyleri takıntı haline getirip ilişkiyi yorma, ilişkiyi bekleme enerjilerini almaya sebep olmuş olabilir. Bunlara da değiniyor aslında. Şimdi duygularda bir aşıklar kartımız var. Değnek dörtlümüz var. Bunlar güzel kartlardır. Bunlar ilişkiyi güzel boyuta taşıma, ilişkiyi yoğun yaşama duyguları kartlarıdır. Ama bu kişi de bunların yoğunluğu olduğu kadar karamsarlık duygusunun da had safhada yoğun olduğu bir süreci var. Çünkü bir noktada onu korkutan da şu ki sizin gücünüz, sizin güçlü duruşunuz, sizin güçlü olmanızı istemiyor. Gücün ya da sizde olmasını istemiyor. Kendi sözü geçsin, kendi hükmü sürsün, kendi egosal yanı devrede olsun, işte ne bileyim kendi beklentileri doğrultusunda bir şeyler ilerlesin. Yani aslında kendini öne sürdü, kendi beklentilerini öne sürdü ve aslında bu ilişkiyi karamsarlaştırdığını da söylüyor diyebilirim. Ama duygularım hala var. Seni hala kıskanıyorum, seni hala belli etmesem de içten içe sahipleniyorum ve benim de sevilmeye ihtiyacım var dediği bir duygu sürecinden ilerliyor. Peki.
Duygular böyleyken bir de aklınızdaki kişiye soralım bakalım ilahi adalet ne durumda? Şu aralar kendisi ilahi adaletin neresinde, hayatında ilahi adalet devrede mi? Şimdi bir bakalım ilahi adalet devrede mi? Şimdi bir kere canlarım, bu kişide ciddi bir öfke patlaması var. Bu öfke patlaması da şununla kaynaklı: eline geçen fırsatları, eline geçen şansları değerlendirememek. Eline geçen şansların kıymetini bilememek. Çok fazla, birden fazla. Şans geçmiş, fırsat geçmiş, belki siz şans vermişsiniz, ha topladı, ha toplayacak, ha düzeltti, ha düzeltecek, ha emek gösterdi, gösterecek. Ama hiçbir şekilde bu süreçte ne verdiğiniz şansları değerlendirebilmiş ne de size beklediğiniz doğrultuda eylemlere geçebilmiş. Aslında bunlar var gündeminde ve bunlar onda ciddi bir öfke patlaması, bir gerginlik, bir asabiyet, bir böyle sinir bozucu ruh halleri yaratmaya başlamış gibi gözüküyor. İşte aklınızdaki kişi aslında kendiyle bu konularla ilgili çok fazla tartışma, haşır neşir, kavga, gürültü alıp veremediği durumlar içerisine girmiş olsa bile size karşı sükunet ve sessizliğini koruyor. Her şey yolundaymış gibi davranıyor. Ama kendi dünyasında bu durumların ve bu süreçlerin yarattığı etkiler yüzünden kendine sürekli bir kavga halinde. Sükunet ve sessizlik korunuyor ama biliyorum ki diyor elbet bir gün ortak bir paydada buluşup ortak bir noktada buluşuruz diyor. Bakın yine burada bir çevrenin etkisi var. Bu kişi gerçekten çevrenin etkisinde çok fazla kalan, çevrenin yönlendirmesine ve kafasını karıştırmasına müsaade eden bir kişi. Hatta çevresi yüzünden beklentileriniz karşılanmamış, çevresi yüzünden sizin ondan beklediğiniz adımların olduğunu bilse de kendisi bir memnuniyetsizlik, bir isteksizlik, bir elini kolunu bağlama ile karşınıza gelip beklentilerinizi, arzularınızı, isteklerinizi yerine getiremediğini söylüyor. Peki mutlu mu? Hayır. Şu anda gerçekten mutluluğu bırakın, ilahi adaletin Onu yorduğunu, yıprattığını, ayakta durmakta dahi zorluk ve sıkıntı çektiğini söylüyor. Çünkü bu kişinin niyeti sizinle kavuşmakmış. Sizinle bir bütün olabilmek, sizinle belli bir ortada buluşabilmek, tam olabilmek, bir bütün olabilmek, bir şeyleri dengeleyebilmek. Aslında kişinin hayali, kişinin beklentileri, hayal kurduğu süreçleri, arzuları, gündemleri bunlarmış. Ve bunları yapamamak ya da bunları yerine getirememek kişide zaten böyle bir yorgunluk, bir bitkinlik, bir ayakta duramama, gücünü kaybetme, elden ayaktan düşme hissiyatı yarattığını söylüyor. Ama ne olursa olsun artık bu kişinin bazı konularla ilgili bir seçim alması gerektiğini, seçim vermesi gerektiğini, bir karar alması gerektiğini savunduğu bir sürece söz konusu. Çünkü aldığım kararlar beni doğru yola itecek. Çünkü aldığım kararlar benim süreçlerimi, gündemimi, niyetlerimi, yaptıklarımı, yapabileceklerimi devreye koymama vesile olacak diyor. Ve bu kişi kavuşabilmeniz için, bir bütün olabilmeniz için aslında ne kadar yorgun olsa da düştüğü yerden kalkıp hayatının da, geleceğinin de, ilişkinin de her türlü sorumluluğunu eline alıp rotasını, rayını belirlemesi gerektiğine inanıyor. Bu kişi sizsiz hem kalbi kırık, hem kalbi yaralı, hem de kendine feza ve boşlukta hissediyor. Siz onun gözünde hayatınızı idame ettiren, hayatınızı şekillendiren, kendi değerinizi ve kıymetinizi bilen, hayatınızı yönlendirebilen, maddi manevi güçlü, çok güzel, belki tarifleriniz olabilen, belki seçenekleriniz olabilen, hatta onun gözünde bende ne buldu hissiyatı yaratabilen. O kadar güzel ki, o kadar çekici ki, bende ne buldu? Beni niye sevdi? Bazen bunu bile kendi dünyamda sorguluyorum diyebilen bir kişi. Ve sizinle ilgili olan bu süreçte yaşanan ayrılık, yaşanan sıkıntılı süreçler bende diyor bir feza yarattı, bende bir boşluk yarattı ve bende ciddi bir kalp kırıklığı var diyor. Bu kalp kırıklığıyla beraber aslında kişi artık sizden karşılık bulamayacağını ya da bulamadığını, kendisinin de sırtına bindirilen çok fazla yüklerinin ve sorumluluklarının olduğunu, sıkıntılarının olduğunu, bu sıkıntıların altında boğulduğunu, keza önünü göremediğini, keza elindeki ışığın gittiği yolu aydınlatamadığını ve kendisi de büyük bir karamsarlık ve büyük bir bilinmezlik içerisinde yuvarlanıp gittiğini savunduğu bir gündemi de söz konusu diyebilirim. İlahi adalet her yönden onu sıkıntıya sokmuş, önünü görememek, sırtına binen yükler, kalp kırıklığı, feza ve boşlukta hissettiği konular, yorgun hissettiği konular, çevresel faktörler, bir şeylerle ilgili öfke patlaması yaşaması aslında bu kişinin öfke patlaması yaşamasına ve sıkıntılı döngüler içerisinde yaşamasına vesile olduğunu bizlere söylüyor. İlahi adalet devrede mi dediğimizde aslında evet, birçok alanda aklınızdaki kişinin ilahi adalet devreye girmiş gibi gözüküyor. Peki 1'den 3'e kadar haydi bir sayı tutalım sizlerle beraber. Meleklerinizden bir mesaj alalım. Bakalım melekleriniz bizlere neler diyecek. 1, 2 ve 3 numara. Bakalım melek mesajlarınız neler getiriyor. Evet, ilk mesajınız sihirbaz kadın ve şöyle der: ilahi iyileştirici gücü iletmek için bir kanalsın, kendini şifalandır dedi. 2 numara melek mesajın büyücü kadın. Temiz niyetlerini gerçekleştiğe konuşamadım. Temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin dedi. Ve 3 numara melek mesajın bağımsız. Bağımsızlığın, gücünün ve başarının temelidir dedi. Evet, mesajlarımız da bu yöndeydi. O halde aldım, kabul ettim. Çok şükür öyle de oldu. Bize uyanlar sevgiyle şifa olsun, uymayanlar da değişip dönüşmesi için evrene geri iade olsun diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.